Şimdi de ufacık bir makro yazmayla ilgili şey göstereceğim arkadaşlar. Buradan options nokta send mail attach. Bakın çıktı zaten. Çift tıklıyorum. Send mail attach. Boşluk eşittir true. Yani diyorum ki maili attach et. Sonra bir sonraki satırda active document active document yani seçili aktif doküman send email send mail. Evet, send mail bu. Bunu yaptık arkadaşlar. Kaydet diyorum ve kapatıyorum. Tamam. Şimdi şu tasarım modunu aktif halde gördüğünüz gibi bir daha basıp kapatıyorum. Şimdi çalışacak. E-mail göndere basıyorum ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep beraber gözlemleyelim. Outlook'ta bir e-mail gönder ekranı karşımıza çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın eklenen diyor. Dokümanım eklendi. Otel tanıtımı makrolu diye. Kime diyor. Buraya